Zor olan ne biliyor musun? Benim sana ihtiyacım var. Ve ben bununla savaşıyorum. Sanki sana anlatacak bir şeylerim olsun diye yaşıyorum. Senin yaşadığımdan haberin yoktur. Nasıl olduğumu merak etmediğim bir gün vardı. Sen bilmezsin. Ben hiç unutmuyorum. Bir yere kadar direndim. Gerisi enkaz. Bazen içinde eksik olan şeyin fazla olandan daha fazla yer kapladığını anlayacaksın. Keşke anlamasan. Hayat bize böyle şeyler niye layık gördü bilmem ama bence olması gereken böyle değildi. Belki de bu benim hayatımın en sessiz anları. Bir şey düşünmüyorum ama saatlerce dalıyorum. Rayından çıkan hiçbir sese tahammül edemiyorum. İnsan bazen vedalaştığını sandığı hislerle geceleri kanlı bıçaklı olabilir. Öylesine söylediğin her söz hafızamda yer etmiş. Her şeyde seni hatırlamak çok yorucu. Sana kapımı çalma artık dedim. Ama kapımı hiç kilitlemedim. Sen anlamazsın. İnanın, kendimle öyle bir kavgalıyım ki size olan öfkem aslında size değil. Yalnızlık kişi sayısından bağımsızdır. Herkesle konuşup sadece bir kişiyle konuşmuyor olmanız sizi yalnız hissettirebilir.